<laughs> Melek, biz dışarıdayken ne gördük? Bu
Kaplan gibi kedi gördüm.
evet biraz iri kıyım sanki, değil mi kıza?
Evet, aslana da benziyor, kaplana da benziyor. Çok büyük.
Şimdi insanlar fark etmeyebilir ama biraz böyle hem yapılı bir kedi.
Evet, belki kamerada küçük gözükebilir yani, bilmiyorum da. Görünüşte o kadar çok büyük ki arkadaşlar. Sen ünlü olacaksın biliyor musun? Çok güzel bir kedi arkadaşlar. Erkek ama. Değil mi?
Bilmiyorum. Ay, kameraya da bakıyor. Çok güzelsin sen.
Evet.
Melek, elinle sevsene bak, elini uzat. Ne kadar büyük olduğunu görürsün bak. Yani bir kediye göre biraz yarma gül yani.
Ana.
Ama sevilmeyi de seviyor ha.
Evet, çok seviyor.
Çok güzel.
Ben ilk saldıracak diye çok korktum.
Aa.
Sevmeyi çok seviyormuş. Değil mi? Yatıyor hatta. Güzelsin sen. Uyuyor. Anne uykusu geldi. Esnendi bu arkadaşlar az önce. Evet. Kaplana benziyor ya da aslana benzeyen bir kedi.
<laughs> Melek az daha büyük olsa senin gibi olacak ha.
Hı hı.
Ama çok temiz, çok bakımlı.
Evet.
Bence bu BİM'in kedisi.
Evet. Reklam yapıyor muyuz şu an biz?
Bilmem. Ama bayağı büyük. Yani Melek, normal kediler biraz daha küçük olması gerekiyor değil mi?
Ya normal ben bizim
Bir bakalım şöyle vücuduna oranla.
öyle yani.
Bir.
Kalktı. Şey, 1, 2, 3, 4. 4 karış arkadaşlar. Kedi.
Ha.
Çok güzel bir kedi.
Bence her çıkandan bir şey istiyor.
Evet. İnsanlar işte, kediler burada duruyor. İnsanlar bana yemek versin diye bekliyorlar işte arkadaşlar. Bak bekliyor burada.
Sen çok güzel, çirkin kedisin.
<laughs> Ay çok tatlı, uyuyacakmış gibi anne.
Ama bu sevilmeyi de seviyor.
Evet. Evet arkadaşlar, böyle bir kedi çok tatlı.
Herkesi izliyor, farkında mısın?
Evet, bence bu %100 erkek ya. Bu kadar büyük lazım. Bize her gün gelen bir tane turuncu kedi var. Bunu şurası kadar. Ha, normal kedi bunun kadar bir şey.
Bence bu kediyi sevmek için bu kadar yol gelinebilir.
Evet, gelenebilir. Çünkü biz çok uzaktan geldik buraya.
<laughs> Çok kocaman değil mi? Çok dikkatimi çekti. Çok da sevimli bir sevdiriyor da. Evet, çok sevdiriyor. Dikkatimi çekti diye çekiyorum. Maşallah. Öyle mi? Bizi Sen çok komik bir kedisin. Bence kaplan soyundan gel. <laughs> Kedigiller olduğu belli zaten.
<laughs>
Soyu güzel bir kedi bence bu.
Evet. Rengi çok güzel olmasa da kocaman büyük ya.
Aa, rengi de çok güzel.
Evet, rengi de güzel var. Yani.
Bence seni sevdi.
Evet, beni sevdi.
İyi.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Bay bay.
Kedileri.
Like atmayı bir de unutmayın. Bay bay.
Kedileri sevsinler mi?
Evet, kedileri sevsinler. Çok tatlı kedi.
Ama temiz baksınlar kedilere.
Evet. Ve mama versinler, yardım olsunlar kedilere.
Hadi, hadi. Aşağı. Melek, BİM'de poşetlere salça olan kedi. <laughs>
<laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Herkese bay bay.